Herkese merhabalar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçını izleyip tepki vereceğiz. İnşallah kazanırız. Yeni transferlerimiz var. Guendouzi, Musaba, Musamba. <laughs> Bakalım ne olacak. İnşallah kazanırız. Siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Heyecanlıyım, yerimde duramıyorum. Kazanmamız lazım ya. Aha geliyoruz lan. Aa! Güzel vurduk da olmadı ya. Hadi oğlum Musaba, yap şovunu be. Ay. Çok iyi de çevirdi de. Ya İsmail ya, Allah seni var ya İsmail. Ulan Guendouzi ile çarpışıyorlar ya. Hadi lan Musaba. Vur lan Musaba. Oh be. Aferin lan Asensio. Aha vurun lan. Çok güzel pres yapıyoruz lan. Ben bayağıdır böyle pres yapan Fenerbahçe izlemediydim ha. İnşallah yemeyiz ya. Hey. Of, var ya yedik sandım. Yemin ediyorum yedik sandım ya.
Pozisyondan yararlanamadı Galatasaray.
Vallahi yedik sandım.
Böyle kızıyor kendisine.
Bomboştu arkada Icardi. Oğlum Icardi'yi kim tutuyor ya? Arkada niye bomboş bu?
Boş bırakılmayacak adamı Icardi'yi boş bıraktı Fenerbahçe savunması. Asensio yaptı.
Hadi. Ya Kerem niye vurmuyorsun onu?
Şimdi savunma uzaklaştıracak.
Vur lan Guendouzi. Guendouzi! Alın size 30 milyon euro. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Guendouzi gelir gelmez. Hafta içi oynadı. Hafta sonunda Galatasaray atıyor. Guendouzi. Aferin lan sana. Aferin lan sana. Bu yeni yönetime aferin. Helal olsun. İki tane nokta atış transfer. Biri Musaba, biri Guendouzi. Offside falan yok değil mi?
Golünü attı. Bu sezon gol sayısını Guendouzi'nin golü.
Yok.
Fenerbahçe
Hadi lan Kerem. Guendouzi sen ne yapıyorsun ya? Kerem nereye ya? Kerem ne yapıyorsun Kerem? Kerem ne yapıyorsun sen bugün ya? Ya bu Kerem saç baş yoldurtuyor bana ya. Of vallahi boğazım patlayacak ya. Hiç de bir şey yok pozisyonda da. Ya Kerem sen bunları değerlendiremeyeceksen harbi.
Bu arada Fenerbahçe yarı alanında İsmail Yüksek yerde.
Çok iyi top ha Musaba'ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok Musaba sen de. Aa vur. Gol mü? Aa. Musaba da çok iyi ya. Ya iki tane transfer yaptık. Ulan takım bu kadar mı değişir ya? Değil mi?
Baskı var o bölgede. Kaleye gol!
El yok mu ya?
Hayır diyor Ali Umut Meler.
El var el. El var el. Yedik de el var yani.
Top
Ederson patlattı, top kısa kaldı.
pas kısa düştü. Ederson
Net el var ya. Böyle yani bu imkanı yok.
Yunus'un eline çarptı. Düşüyor sonrasında Yunus topu ağlara gönderdi.
El el.
Ali Umut Meler
Allah'tan göğsüne falan çarpmamış ya. Ulan adamı iki övdük. Hata yaptı ya.
kazanmıyor.
Hadi Musaba. Hadi Musaba sakin.
Eren. Musaba üzerine gidiyor Eren'in. Yerden bir pas.
Vur lan vur.
Şut. Kaleci Günay.
Aha boş.
İkinci hamle. Son anda bir hamle ama o hamle yerde kaldı.
Ulan güzel geliyoruz, bitiremiyoruz ya.
Hazırlayayım diyor Halil Umut Meler. Gole izin vermedi.
Böyle pozisyonlarda Kerem çok güzel getiriyor ya. Dibine girse olacak. Yerden atıyor. Dibine girsin. Kalecinin üstüne aşırması lazım. İçeri doğru.
4, 6 Fenerbahçeli oyuncu ceza sahasında.
Çok güzel orta. Vur.
Doğru.
Dur lan.
Son anda bir müdahale İçeride mi dışarıda mı derken bir faul belirledi.
Aa. Zaten çizgiyi geçmemiş ki. Ya faul olmasa bile top çizgiyi geçmemiş.
Halil Umut Meler
İlk yarı bitti.
ve ilk yarıyı
1-0 öndeyiz. İnşallah ikinci yarıda böyle oynarız ya da böyle ya sonları bir bitirebilsek maç şu an var ya 2-0 3-0'dı. Abartısız söylüyorum yani. Bitirebilsek. İkinci yarı görüşürüz. İkinci yarı başladı. İnşallah bu ikinci yarıda daha da iyi oynarız. Şöyle bir 2-3 yaparız. Biraz rahatlamamız lazım. 1-0 tehlikeli bir skordur her zaman. İnşallah bakalım.
kullandı. Ceza alanından
Oy! Oosterwolde 2. 2.
8. dakikada
Aha. Aha. <laughs> Oosterwolde'den yine geçen sezonki 2 sezon önceki sevinçte.
Oosterwolde ile buluyor Sarı lacivertliler.
Kupa Bey'i Galatasaray mı yoksa <laughs> senelerce ikinci olan Fenerbahçe mi?
İşte
Adam Musa Sow gol attı lan.
çok şık
Yalnız bu arada Oosterwolde yemin ediyorum Musa Sow gol attı.
Fenerbahçe
Yalnız ben bir Fenerbahçe olarak düşüncemi söyleyeyim mi? Osimhen yokken Galatasaray çok farklı. Osimhen varken bambaşka bir takım, Osimhen yokken bambaşka bir takım. Ya bir objektif bakarak söylüyorum bunu.
Barış Alper ceza alanında
Tehlikeli geliyorlar lan. Eyvah. Ederson be. Var ya güven veriyor güven. Ulan kadroya bak. Livakovic'lerden, Altaylardan, Ederson'lara ya.
ve Fenerbahçe gönderdi.
Ay aşağı aşağı aşağı.
Musaba.
Mustafa çok kötü çevirdin ya. Adam bomboştu aşağıda ya. Ulan Duran bomboş.
Rüzgar çok arttı. Girdi.
Aferin lan Levent.
Sahasına girdi. Levent Mercan. Levent bıraktı.
Allah sizi be Levent, çaprazdasın, karşı karşıyasın, o kadar geçtin. Vur be kaleye ya. Hadi içeri çeviriyorum bizim.
Koridor yarattı kendisine.
Kafayı yiyeceğim ya.
İyi değildi. Şimdi Lucas Torreira.
Araya girdi. Halil Umut Meler'den.
Kafayı yiyeceğim ya. 3 oluyordu 3. Yemin ederim 4-5 olacak maç değilse ben de bir şey bilmiyorum ya.
66. dakika. Lemina.
Talisca Duran değişikliği de olabilir bu arada.
Lemina.
Talisca Duran, Nene Kerem.
67. dakika. Talisca da oyuna dahil olacak Fenerbahçe'de.
Abi ben bak futbolu az buçuk gerçekten biliyorum ya.
Yağmur etkisini
Ya da hoca ile kafalarımız aynı çalışıyor.
Lucas Torreira.
<laughs>
Süper. Talisca'nın pası.
Hadi lan Talisca. Karşı karşıya.
Ceza alanına Anderson Talisca.
O seni be.
Müdahale. Çizgi üzerinde Lemina'dan.
Lan ne güzel karşı karşıya kaldık.
Ediyor. İsmail Yüksek ceza alanında. İsmail vurdu Günay.
Ulan ne oluyor ya?
Tehlikeli bölgeden uzaklaştı.
Ne oluyor ya? Oğlum üst üste iki tane pozisyon ya. Atacağız oğlum, 3'ü atacağız. 3 olacak da Talisca çok iyiydin be.
Yaklaştı Fenerbahçe. Asensio.
Aferin Asensio.
Asensio gidiyor. Asensio baktı ceza alanı ortayı yaptı.
Oy kaleye gidiyordu. Üf, 3'ü bir yakalasak çok güzel olacak.
Çok önemli. Pozisyonu kaybetti.
Aferin lan İsmail. Kaptırıyoruz yine kapıyoruz.
Yüksek. Kerem pas istiyor İsmail topu hala kesti. Şimdi ceza alanı gönderdi.
Kes.
Asensio top oyun alanını tuttu son çizgide. Baktı içeri.
Kerem vur. Ya Kerem tekle şunu ya. Ya 5 yemin ederim 6-0'lık maç. Bak yemin ederim ya. Vallahi geliyoruz 3'e 2 geliyoruz lan. Oosterwolde ya gitme o tarafa ya. Ya ata kestirme ya.
Ile geliyor.
Ver Talisca'ya.
Orta ceza alanına.
Çok hızlı ya. Nereye Oosterwolde ya? Ata mahvettin ya. Ya çok basit hatalarla var ya.
80. dakika değerli futbol severler.
Adel attı. Ve bitti.
Halil Umut Meler'den
Süper Kupa Fenerbahçe'mizin. Tebrikler çocuklar. Güzel oynadık. Bu maçın bence yani 4-5 tane gol olmalıydı. Çok netler kaçtı. Yapacak bir şey yok.
Kazanıyor.
Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Fenerbahçe'mizi tekrardan tebrik ediyoruz. Galatasaray'ı da tebrik ederiz. Mücadele ettiler. Hep onlar kazanacak değil. Biraz da biz kazanalım. Hadi.
Oluyor.